Herkese merhabalar arkadaşlar. bin dokuz yüz on dokuz senaryosunun yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben bir önceki bölümümüzde Türkiye ile birlikte Yugoslavya topraklarımızı kattıktan sonra Birleşik Krallık müttefikleri dağıldığı için arkadaşlar direkt olarak savaş ilan etmiştik ve Birleşik Krallık'tan Orta Doğu'nun biraz da olsa yarısını toplamayı başarmıştık. Çünkü hareket puanımız bir yere kadar yetiyordu. Bu arada bu seri anında dört yüz like gelirse dört yüz like geldiği anda kanalda yeni bir videosu karşınızda olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun diyorum. Şimdi Birleşik Krallık'tan gördüğünüz üzere yorumlarınızı okudum ve Kıbrıs'ı almayı unutmuş ol-, olduğumu farkına vardım arkadaşlar. O yüzden on üç bin altı yüz seksen sekizlik ordumu direkt olarak buraya yönlendireceğim ve burayı toplayacağım. E, yalnız burada seksen sekiz askerle Kıbrıs'ı toplamak gerçekten güzel oldu benim için. Şimdi Birleşik Krallık'ta bir barış denemesi yapalım. Eğer barışımız olmazsa eğer, e, şuradan bir Birleşik Krallığa basıyorum ve daha sonrasında ise alabileceğim toprakları alacağım. Alamayacağım toprakları bir artık savaşımızda almaya çalışacağız. E, gördüğünüz üzere fazla bir toprak alamadık. Yani şu an kazıklanmış gibiyiz açıkçası. Yani neden böyle bir şey oldu ama şuradan hadi bir tane bir yıldızım da sana heba ol. Şu yapayım abi, şuradan toprak alayım. Yani Birleşik Krallık şu an bizimle barış yapmıyor arkadaşlar. O yüzden şimdi tüm ordumu toplayıp Londra'ya karşı bir çıkarmalar yapacağız. Şu an bize karşı Türkistan ve, e, Hicaz Krallığı gibi birçok devlet savaş ilan etmiş durumda. Yani Türkistan'da Sovyetlerin vasalı, yani yapma kardeşim, yani olmaz. Hicaz Krallığı kalabilir. Hi-, Hicaz'ı topraklarıma katmak benim için bir, büyük bir onur olabilir gerçekten. Hatta şuradan şöyle bir askerlerin hepsini şuraya bir yönlendir. Evet, askerlerimizin hepsini buraya yönlendireceğiz. Çünkü Hicaz Krallığı bize karşı bir savaş ilan etti ve ben bu savaşı gerçekten istediğim için Hicaz Krallığı'nın topraklarıma katacağım arkadaşlar. Bu arada ekonomi ve nüfusumuza biraz sonra bakacağım. Şuradan bakalım hatta hemen. dört yüz üç binlik bir ekonomimiz varken dört milyon yüz seksen üçlük bir nüfusumuz olduğunu görüyorsunuz. dört milyon yüz seksen üçlük nüfusu bence biraz da arttırabiliriz. Hatta beş milyon bile yapabiliriz arkadaşlar sizlerle birlikte. Şimdi şuradan bakacağım. Hastalıklardan değil, nüfus nerede abi? Nüfus nerede, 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 nerede? Evet, burada nüfus. En çok nüfusumuz nereden çıkıyor? Şuradan bakalım. Çanakkale'den çıkıyor. Daha sonrasında Fethiye'den çıkıyor. Ee, daha sonrasında Kars'tan çıkıyor. Kars biliyorsunuz ki bizim eski başkentimizdi. Başkentimizden güzel askerler geliyor. Gaz-, Gaziantep'ten geliyor. Ankara'dan burayı biraz zayıflatmışız Ankara'yı. Tamam, güzel. Şurada şurayı kapatıyorum. on bir bin üç yüz otuz bir. Gel abi, bunların hepsini bir de şeyde kullanacağız. Merak etmeyin. Ee, nasıl desem Birleşik Krallığın Londra başkentinde kullanacağız arkadaşlar. sekiz bin üç yüz doksan beş. Sömürgeciliğe son lan artık. Bitti sizin devriniz kardeşim. Evet, e, habire ordu gönderiyor bu arada. Evet, ordularım gelirken ben bir yandan orada zayıflıyorum. E, Hicaz Krallığı biraz olsa kardeşim az vur ya. Yani biz de insanız. Oğlum bu kadar askeri nereden buluyorsun sen? Bak Yugoslav da bir önceki bölümde aynısını yapmıştı. doksan altı binlik ekonomim varken bana bu kadar ordu yollaman bence biraz saçma. Çünkü üç yüz otuz binlik ana nüfusu var arkadaşlar. Yani ordu getirebiliyorum ama ordularım çok yavaş geliyor ya.
Evet, e, buraya biraz da olsa girmeyi başardım. Evet arkadaşlar, şimdi e, Suudi Arabistan gibi bu da denizden böyle çıkarmalar yapacak kendi topraklarına bakın. iki bin beş yüzlük ana top denizde varken bir tek de iki bin beş yüzü denizden yolluyor bizim için. <laughs> Yani kardeşim niye böyle bir şey yapıyorsun ama. Ee, tamam tamam sen bittin. Senin devrin kapandı artık ya, gel. Evet, gördüğünüz üzere artık askerlerimizi burada dağıttık arkadaşlar ve bu askerlerimiz sayesinde bu savaşı rahat bir şekilde kazanacağız. Buradan yedi binlik ordumu da hemen buraya çekeceğim ve daha sonrasında ise bu tüm topraklarını katmaya çalışacağım kendi topraklarıma. beş bin, bin iki yüz elli altıyı hep buraya çıkartıyorlar. Hep bak buraya çıkarttığı için buraya bir göz ardı edebiliriz sizlerle birlikte. dört bin altı yüz kırk üç, iki bin iki yüz otuz hemen geri çekeceğim. Evet, beş bin iki yüz on dokuz hemen buradan ilerletebilirim. altı bin üç yüz seksen altı. Ne oldu lan? Ordum gelince bir söndün sanki kardeşim. yedi bin dört yüz otuz üçlük ordumu hemen Hicaz'ın Mekke'ye karşı yollayabiliriz. Sezer Paşa Osmanlı kuruyor. E, halifeliği yeniden eline alıyor. Yani görüyorsunuz ki arkadaşlar yedi yüz kırk dokuz, üç bin üç yüz dört, iki bin yüz altmış bir. Evet, şimdi iki bin dokuz yüz seksen altılık ordumu direkt olarak arkadaşlar şuraya, zaten buradan çıkarma yapacağım için burayı rahat bir şekilde topraklarıma katabilirim açıkçası. Evet, Mekke boş kaldı. Mekke'yi rahat bir şekilde topraklarımıza kattık. Hiç beklemiyordum bu arada Mekke'nin bu kadar boş kalacağını. Evet, adam başkentini bile savunamadıysa bence bu adamın artık işi bitti sizlerle birlikte gördüğünüz üzere. Evet, hemen Hicaz'ı topraklarıma kattıktan sonra Birleşik Krallık zaten şu an bize karşı bir tepki veremez. Çünkü Birleşik Krallığı arkadaşlar şu an topraklarımızdan yuttuk. Hatta bakın buradan da biraz daha topraklar yutabiliriz sizlerle birlikte. Yemen Müttefik Krallığı'nın sınırlarına gelmişti çünkü. Adamın vasallarının sınırlarına kadar gittik şu an. Evet, üstte toprak asker var mı? iki bin iki yüz otuzluk asker var. Evet, şimdi beş yüz dokuz. Burada askerlerime pek güvenmiyorum açıkçası. Çünkü benim burada askerlerim az. Yemen'e... Oğlum bu Yemen niye bu kadar kolay yıkıldı? Hicaz gibi savunsaydın ya lan sen de. Niye bu kadar kolay oldu hiçbir fikrim yok ama. Uman'a doğru askerlerimizi yönlendireceğim arkadaşlar. Yalnız Uman bize karşı bir savunma yapabilir. Çünkü Uman'ın toprakları daha güzel duruyor Yemen'e göre. Evet, Yemen bir çıkarma yaptı az önce. Askerlerim geliyor nasıl olsa. Ee, şöyle Birleşik Krallık acaba bunlara neden sırt çevirdi? Bunu bir öğrenmek lazım ya. Şöyle gel abi. Bu adam zaten bize karşı düşman değil. Ee, o yüzden bence bir sıkıntı yaşayacağımı zannetmiyorum. Şimdi sen buraya. Sen buraya. Bu adam kendi topraklarına çıkarma yapacaktır. O yüzden şuraya bir Birleşik Krallık şuradan bir çıkarma yapalım arkadaşlar. iki bin yüz altmış bir. Güzel. Uman'ı rahat bir şekilde... Oğlum buraları çok rahat topladık arkadaşlar. Bu arada açıklama kısmında bu senaryonun linki var. Gidip senaryo oyununuzu entegre edebilirsiniz. Hatta birçok senaryoyu da sitemizden indirip oyununuza entegre edebilirsiniz arkadaşlar. Yani bunu size hatırlatmakta fayda var. Çünkü sürekli soruyorsunuz ve sitemize üyelik ücretsizdir. Haberiniz olsun. Şimdi Birleşik Krallık burada kolay bir şekilde topraklarımıza katılırken diyecektim ki keşke oradaki birkaç ordumu oraya geriye, yani buraya değil de biraz arkada tutsaydım abi. Ee, şöyle hemen şuraya şöyle dağıt.
Şimdi bir Hicaz Krallığı'yla şöyle bir topraklarını alalım arkadaşlar. Evet, talepleri gönder diyorum. Daha sonrasında şuraya hemen güzel, gayet güzel. Ee, sen buraya. Şimdi gelelim asimilasyona. Arkadaşlar asimilasyonumuz yapmamız gerekiyor. Aksi takdirde çünkü devletten isyanlar çıkabilir. Hatta ben vergi almasam mı diyorum. Çünkü vergilerden dolayı bir, bir sürü isyanlar çıkma ihtimali fazla. yedi bin üçlük askerimi buraya atacağım. Çünkü burada Uman devleti var fark ettiğiniz üzere. Evet, yani demiştim. Şimdi kardeşim bin iki yüz başkentine kadar girmiş durumdayım ama Reis'in bizimle şey yapacak durumu yok fark ettiğiniz üzere. Yani oğlum bu savaş biraz kısa uzun sürecekmiş gibi geliyor ama nedense. Çünkü ben burada askerlerim yok, bak, bakar mısınız arkadaşlar? Geriyi boş bıraktık şu an. Hatta şu şekilde bir savaş politikası yapabiliriz sizlerle birlikte. Ee, asimilasyonlarımızı yapalım. Tamam, asimilasyonlarımızı yaptık. Şimdi ee, tamam güzel. Uman abi, Uman gitme. Gözünü seveyim gitme ya. Beni bırakma buralarda, gel. Sen de ben bir takım olsun gel. Aha gidiyor arkadaşlar. Adam gidiyor. <laughs> Bu adamı burada yakalamamız lazım. Şu an bir kovalamaca yaşanıyor. Yani bir yere kadar gidecek, sonra bir, bir yerden sonra pes edecek zaten. Tamam, pes etti gördüğünüz üzere. Başkent burayı da aldık. Burası kimin? Kanada'nın. Kanada zaten buraya çıkarma yap. Anam, burada da bir Birleşik Krallık toprakları var. Adam nerede her yere yerleşmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz ki yani adam sömürgeciliği ana vatanı bellemiş ya. Ana toprakları küçücük bir şeyken sömürgeciliği ne kadar büyük. Yani yakıştıramadım sana. Birleşik Krallık gel. Ee, şuraları hemen topla. İngiliz Hindistan'ı gibi birçok devlet var mı? Britanya Hindistan'ı hala duruyor. Şu an onun vasalı değil zaten. Yani o, o yandan rahatlayabiliriz arkadaşlar. Hearts of Iron dörtte Britanya Hindistan'ı çok kolay yıkılıyor bu arada, denediyseniz eğer. Şuralardan hemen şuraya bir çıkarma yap. Yani nasıl, ne alaka abi? Ben ne basarsam onun iki katını basıyor reis ya. dokuz bin üç yüz. Şuraya bir geç bakayım sen. Ya bak şimdi bak. Nereye gitti lan bunun ordusu? beş bin dokuz yüz iki. Tamam, güzel. Arkadaşlar şimdi bakın buradaki Birleşik Krallık tüm sömürgelerini temizlemeyi başardık sizlerle birlikte. Hatta enflasyonumuz çıktığında görüyorsunuz. Ben direkt olarak şöyle bakacağım. Neye basmamız daha doğru olabilir? dört milyon dokuz yüz altmış yedi binlik bir nüfusumuz var. Lakin bir de altı yüz on dört binlik bir ekonomimiz var. Şu an dünyada yedinci sıradayız. Yani birinci sıraya yerleşmek varken neden yedinci sıradayız? Ama ben biraz daha mallara yükleneceğim açıkçası. O kadar şey söyleyip mallara yüklenmek de bir buruh oldu abi. Ee, şimdi barış müzakereleri yapacağım. Şöyle arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Ben hemen göstereyim size. Mesela Birleşik Krallık'tan şu kadar şuraları şöyle bir toplayalım. Ee, çünkü bir de şuraları almak var. Oraları da alacağız, merak etmeyin. Şuraları şöyle ver bakayım sen bana. İnşallah yıldızım yeter ya.
Olursa buradan toprak bırakır. Uman'dan, Yemen'den toprak alırız. Şimdi arkadaşlar Birleşik Krallık, hatta şöyle bir şey yapsam. Evet, Uman'dan, Yemen'den birçok yerden toprak alamıyorum gördüğünüz üzere. Yalnız şöyle bir şey yapalım. Zaten şurada şöyle birleştir. bir, bir, bir. Hatta şu on yerine şöyle bir direkt alsak burayı. Tamam, burayı böyle güzel olabilir. Talepleri gönder yapacağım. Evet arkadaşlar, yani Uman boşa çıktı ama yani yapacak bir şey yok. Yani elimizden geleni yaptık. Hareket puanımız bir yere kadar yetti maalesef. Şu an Birleşik Krallığın hala vasada. Yalnız ben Birleşik Krallık'tan artık korkmuyorum. Zaten barışımı yapsam direkt olarak adamı topraklarıma katabilirim. Yani buradaki Uman gibi birçok devleti daha topraklarıma katma hakkına sahibim. Şimdi Orta Doğu'dan en azından yollamayı başardık. Uman tarafında bir tek bir kısmı hariç. Katar falan var orada çünkü. Şimdi hemen asimilasyonlarımızı yapacağım. Buradaki asimilasyonları bitirdikten sonra ise artık farklı devletlere, farklı yollara yönelmenin zamanı geldi diyorum. Çünkü zaten şu an otuz beş binlik zararımız var. Yani paramızı biliyorsunuz ki zarar eksiye çektik. Şu an beş yüz elli üç binlik ekonomiye ulaştık aynı zamanda. Bu ara mesela Sovyetler tarafına falan bulaşmak güzel olabilir. Ve Fransa ya da Ürdün. Bakın Ürdün devleti çıkmış mesela burada. Hemen şimdi asimilasyonlarımı yapıyorum. Hareket puanım şu an kısıtlı olduğu için tam yapamıyorum ya. Lakin şuraları hemen alabilirim. Ee, şuraları da alacağım. Tamam, asimilasyonlarımız bitti. Şimdi bakıyorum ki arkadaşlar dört milyon dokuz yüzlük bir nüfusumuz oldu. Hemen şuradan turumu hızlandıracağım. Nüfusa biraz daha yönelmemiz gerekiyor. Paramızı bir bitirelim. Bir bitsin paramız öncelik olarak. iki yüz bin, yüz bin. Ee, bu arada aşağıdan abone değilseniz kesin olarak abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Çünkü yedi bin aboneye doğru gidiyoruz. Şu an çok hızlı bir şekilde altı bin yüz olduk. Ee, beş milyon doksan yedilik bir nüfusumuz oldu. Şu an Ürdün'ü topraklarımıza katabiliriz arkadaşlar. Ürdün topraklarına katmak bence rahat olabilir diye düşünüyorum. O yüzden buralardan hemen askerlerimi basacağım. Hatta buradaki eyalet istikrar seviyesine bir bakalım. Ee, buradaki asimilasyonlar ne olmuş? Bitmiş mi? Baksanıza şuralar kalmış. Tamam, Erbil'de falan yapalım da. Hatta var ya, şuralara hemen bir asker bas. E, Şam'dan asker falan basılmıyor maalesef. İnşallah asimilasyonlar iptal olmaz ya. Zaten burası bir isyan devleti kurdukları için arkadaşlar Ürdün'ün isyan devleti olduğunu biliyorsunuz. Çünkü bir, bir önceki bölümlerimizden falan görmüşsünüzdür. Burada birçok kez isyanlarla karşılaştık. Evet, askerlerimizi hemen bastıktan sonra savaşımı ilan edeceğim bu Ürdün'e karşı. Reis'in Kral birinci Abdullah. Gel bakalım bin altı yüz elli yedi, beş yüz yetmiş yedi, sen şuraya, sen buraya. Güzel. Arkadaşlar bu devleti direkt olarak topraklarımıza kattıktan sonra ise şurayı şöyle bir toplayalım. Ee, şöyle gel abi gel. Tamam, bitti. Gördüğünüz üzere Ürdün savaşımız rahat bir şekilde bitirdik ve savaş sadece sekiz gün sürdü. sekiz günlük bir savaşta ee, Şebek Savaşı gibi lan, ne güzel oldu. Şöyle toplan. Şöyle buralara toplan abi sen. Osmanlı topraklarını geri topluyoruz. Gördüğünüz üzere beş bin dört yüz seksen sekizlik askerimizle birlikte buralarda halletmiş olduk arkadaşlar sizlerle birlikte. Şimdi Ürdün'ün topraklarını asimilasyon ya da buralara Hicaz'ın falan topraklarını asimilasyon etmeye gerek var mı bilmiyorum ama Ee, şöyle bir bakmak istiyorum gerçekten toprak, gerçekten topraklarıma. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Türkiye biraz da olsa yani halifeliği elimize aldık. Lakin Osmanlı İmparatorluğu için daha e, elimizde olan birkaç toprak daha var. Mesela İtalya Krallığı'ndan, Kanada'dan, Sovyetler Birliği'nden ve Lübnan'dan ve Romanya Krallığı'ndan birçok yerden toprak almamız gerekiyor. Ve İtalya Krallığı'ndan şu adayı hala alamadık maalesef. Çünkü İtalya Krallığı yükselen bir ekonomisi var. Şu an Sovyetler Birliği'ne karşı aslında savaşta. Şöyle bir turumu hızlandıracağım. Mesela bir oyunu bir geçiştir bakalım neler oluyor. Şöyle bakalım. Evet, İtalya Krallığı Sovyetler Birliği'nden toprak alıyor. Abi bu ruh yani ya. Nasıl alabiliyor bu adam toprak? Oo, ben bu Sovyetler Birliği'ne savaş açacağım ya. Yani biz de açalım açalım arkadaşlar. <laughs> İtalya Krallığı çünkü toprak alıyorsa biz haydi haydi alırız bence. Ee, şöyle hemen askerlerimi basıyorum buradan. Şöyle bas abi. altı bin iki. Oğlum İtalya gerçekten bizim büyük bir düşmanımız olacak ha. İtalya çünkü İtalya'nın yükselen bir ekonomisi var. Yani ekonomisi şu an yükselmeye o kadar açık ki. Ee, şuralardan hemen askerler basacağım. Kırım'ı alalım ya, ne olur. Kırım bizde kalsın abi. Şuralardan askerler bas. İstanbul'dan da asker bas. Şimdi askerlerimizi bastım. Hemen buradan bir devlete savaş ilan edeceğim. Sovyetlere karşı özgürlük bilgisi şey olsa da. Aynı şekilde şuna da bir savaş ilan edelim. Gel abi. Tamam. Rahat bir şekilde artık buraları Gürcistan Sovyet, Sovyet, Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti mi öyle bir şeydi. Hemen topraklarımıza katabiliriz açıkçası diyorum. Şuradan şuna det abi savaşı. Abi şuna bak, herkese savaş ilan ediyoruz. İnşallah yenilmeyiz ya. Allah yolumuzu açık etsin bakalım. Evet, şimdi Türkiye ile birlikte topraklarımızı genişletmeye devam ederken arkadaşlar şurayı da şöyle topraklarıma alacağım. Ee, Sovyetler Birliği'ne savaş ilan etmemin sebebi İtalya Krallığı bakıyorum ki savaş ilan edip kazandığını gördüm. Yani ben de bence ilan eder kazanırım dedim arkadaşlar. Açıklama kısmındaki Discord'umuza kesin gelmeyi unutmayınız bu arada. Her akşam ya da her iki günde veya her üç günde bir H O I dört R P'leri dönüyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi T yapacağım. Olmadı. Dur. Şimdi gelelim Sovyet sınırına. Ne oldu lan Sovyet? Ha? Sen bana doksan üç Harbi'nde bana bayağı zarar vermiştirdin. Gel bakalım gel. Seni şöyle bir topraklarımıza katalım gel. Evet, Azerbaycan topraklarını da almış durumda şu an arkadaşlar. dört bin yedi yüz doksan sekiz hemen şuraya atacağım. Ve direkt olarak T yapıp Sevastopol'a bir çıkarmalar yapalım. Ee, şöyle gel abi. Güzel güzel, gayet güzel. İtalya Krallığı ne durumda? Tamam, İtalya Krallığı biraz olsa genişlemiyor aksi takdirde. Yani biraz olsa küçülüyor arkadaşlar. Ben oradan biraz daha faydalanmak istiyorum açıkçası. dokuz bin yedi yüz seksen hemen şuradan alabileceğim, yani yıkayayım da topraklarını. Bana karşı bir barış yollasınlar. Ben de rahatlayayım abi. Şuralardan şöyle bir, yani kendi vasalım bile yok, görüyorsunuz değil mi? Tek tabanca takılıyoruz. Tek tabanca. beş bin üç yüz on, dört bin sekiz yüz üç, beş bin sekiz yüz on beş.
Sen buraya, sen de buraya. Ha, çıkarmalarımız inşallah sonuç verir. Çünkü çıkarmalar yapabilirsek eğer. Evet, e, toprakları artık savunmaya başladılar. Şurayı şöyle bir ver bakayım sen. Niye savunuyorsun lan buraları? Sen hayırdır kardeşim? Şöyle şuraları topla. Şurayı da şöyle dağıt. Bakü'ye, Bakü'ye girebilirsek eğer çok rahatlarız ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bakü bence bizim için bir doruk noktası olabilir. yüz beş, yüz beş şuraya at. altı bin beş yüz on üç, dört yüz yetmiş bir. Oyunda her seferinde daha yeni farklı şeyler görüyoruz. Evet şimdi e, gördüğünüz üzere Ermenistan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti ve aynı şekilde Gürcistan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti bize karşı bir barış yolladı. Bize karşı barış yollarının sebebi güzel ama Azerbaycan bir türlü topraklarını vermeme kararında. Çünkü neden vermiyor anlamıyorum ama ben zaten topraklarıma kattım abi. <laughs> Yani anlamadım ama aldım, nasıl oldu anlamıyorum ama güzel oldu. Şimdi bin yedi yüz, beş bin iki yüz on altı, bin seksen yedi güzel. Şuraları hemen bir topla. Önümü kesemesin abi. Güzel. Şimdi arkadaşlar bu savaşımız ben bitirebilirim. Çünkü bana diğer bak baktığınız üzere diğer ülkeler bana karşı barış yolladılar. Şimdi altı yedi şurayı ver bana. Ee, şurayı da ver. Kırım'da bir tane toprağımız bulunsun. Bakü'yü zaten direkt otomatik otomat almışız arkadaşlar. Şimdi iki sen şuraya, sen şuraya. Burayı şöyle bir düzenlememiz gerekecek. üç, dört şurayı da şöyle dağıt. iki, sen de buraya, güzel. Altılık veriye vermeyeceğim tabii ki de. Evet, bu talepleri gönderip barışımızı yapabiliriz. Ee, bir tek bir devlette kaldı. O da devlette şuradan barış müzakere, müzakereleri. Gel bakalım. Başka hangi devlet var? Azerbaycan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti. Gel bakalım. Bunları acaba dış güçlerinde de rahat serbest bırakmış gibi. Çünkü ben bunlarla niye ayrıyetten barış yapıyorum ki abi? Bir tek kişiyle konuşmamız gerekmiyor muydu bizim? Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümümüzde kaldığımız yerden görüşmek üzere. Aynı şekilde aşağıdan dört yüz like geldiği anda yeni bölüm kapınız olacak. Bilginiz olsun diyorum arkadaşlar. Şimdi Türkiye'yi güzel bir şekilde büyüttük. Bir sonraki bölümümüzde görüşüp yeni artık biraz daha ilerlemeye çalışacağız sizlerle birlikte. Ekonomimiz ve nüfusumuzu hemen size göstereyim. Ayrıyetten de üç milyon dokuz değil bu bizim. beş milyon yedi yüz seksen beş binlik bir nüfusumuz varken yedi yüz altmış üç binlik ise bir ekonomimiz olduğunu görüyorsunuz. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
You can't fall asleep when you're counting stars. Get it together. Your mind can't sleep when you let it start.